Mıncır gel buraya.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün
Bugün ekibimizin yeni üyesiyle
Mıncır ile
video çekeceğiz. Mıncır gel bakayım buraya.
evet. Mıncır.
Kendisi kedi. Evet, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın.
Burada Mıncır var. Mıncır, ekrana bak. Sen burada da ekrana bak. Çok güzel.
Şimdi Mıncır'la oyun oynayacağız arkadaşlar.
Mıncır tutuyoruz. Mıncır'ı böyle seviyoruz.
Mıncır, Mıncır gel buraya. Mıncır oraya gitme, gel.
Arkadaşlar, Mıncır çok kaçan bir kedidir.
Evet, baksanıza arkadaşlar, çok tatlı değil mi?
Evet.
Bakın çok tatlı. Mıncır gel. Kameraya gözük. Mıncır gel bakayım buraya. Gel de kameraya çıkartalım seni.
Mıncır. Bak burada Mıncır var. <laughs> Mıncır heykel gibi kaldı.
Gel bakalım sen bir de diğer kanala çık.
Diğer kameraya çık sen.
<laughs> Arkadaşlar çok tatlı değil mi?
<laughs> Çok komik. Ya
Mıncır bak buraya, bak bak. Buraya bak. Bak oraya bak. Evet arkadaşlar, çok tatlı.
geçsin şu an Mıncır.
Arkadaşlar iki kamerayla çektiğimiz için, iki YouTube kanalına da çektiğimiz için birazcık zor oluyor. Ama bakın burada herhalde gösteriyor.
Evet bak ikimiz de burada gözüküyoruz.
Oo, arkadaşlar çok tatlı bir kedi kendisi.
Ya Yusuf, bu kamerayı durduralım mı ya?
Değil mi?
Aynı anda olmadı ya. Aynı anda olmadı.
Olsun ya, sıkıntı değil bence. Arkadaşlar aynı anda olmadı. Benimki biraz daha erken oldu herhalde.
Evet, seninkisi biraz daha erken oldu. Seninkisi 1.28. Benimkisi daha...
Mıncır yapma! Yapma Mıncır yapma! Arkadaşlar şimdi biz onu oynatacağız yapmışken. Bir tane bir şey alalım.
Yusuf ya, bu kamerayı durdursak mı?
Gel Mıncır.
Yusuf, bu kamerayı durdursak mı ya?
Arkadaşlar bilmiyorum da. Gel oyna bak.
Gel hadi boksör.
Ama Mıncır oralara gitmiyoruz.
Bir tane o zaman bir tane olta alalım. Onunla boksör yapalım.
Mıncır bak, oyna oyna. Arkadaşlar bakın oynuyor. Oynuyor bak, oynuyor. Tutsana lan. Arkadaşlar çok tatlı değil mi?
Arkadaşlar şu an Mıncır'ı oynatıyoruz.
Evet çok. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Benim kameramın böyle şeyi erken olduğu için çok özür diliyorum. Hepinizden çok özür diliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar özür diliyoruz.
Önceden başlattım.
Miyav, Gel bakalım Mıncır.
Aha, patilerini çıkardı.
Evet arkadaşlar.
Ama tırmalamadı.
Mıncır, yapmaya gelmedin sen buraya. YouTube'a çıkacaksın.
YouTube'a çıkan ilk dünya kedisi olacaksın.
<laughs>
Ama o kadar da değil.
Evet bak. Arkadaşlar şimdi diğer kamerada, şimdi bu kamerada.
Mıncır, kameraya bak. Şu an Mıncır çok tatlı bir kedi ya.
Evet arkadaşlar. Kendisi çok tatlı ama hep yatıyor, hep oturuyor bir yerlere. Mıncır gel çabuk buraya.
Şut bir gol.
Kediyi korkuttun. Mıncır. Gel buraya. Gel buraya.
Mıncır vurdu, gol oldu.
Gel buraya Mıncır. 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 Kameraya gözükeceğiz.
Mıncır.
Mıncır gel, kameraya gözükeceğiz. Arkadaşlar bekliyor seni.
Arkadaşlar Mıncır kaçıyor.
Evet.
O yüzden biraz
Şey oluyor yani.
oyalanıyoruz.
Evet. Geç hadi. Şaka yaptım. Gel bakayım. Gel bakayım sen.
Karnından tutma.
Yok tutmuyorum, tam böyle.
Heh, tamam.
Nasılsınız? Nasılsınız arkadaşlar? Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Çünkü Mıncır artık çok oynadı. Yatma zamanı geldi. Hepinize bay bay arkadaşlar. Yiğit sen de kendi kamerandan durdur. Evet, Mıncır'la olan videomuz bu kadardı. Bay bay.